Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipliğiyle hazırladığım tığ işi çok güzel bir çalışma tarif edeceğim. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın, kum saati örneği çok zarif bir örnek. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Giysi çalışmalarında, hırkalarda, yeleklerde kullanabilirsiniz. Bunun dışında runnerlar, suplalar, şallar yapabilirsiniz. Çantalarda dahi kullanabilirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakın, çalışmamızın arka kısmı da bu şekilde, iki tarafı da gerçekten çok güzel görünüyor. Bakar mısınız, model inanılmaz kolay, iki sıradan oluşan çok keyifli bir örnek. Çok da çabuk büyüyor. Böyle hızlı, pratik bir şeyler istiyorsanız eğer bu modeli mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir çalışma. Detaylı tarifini de video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi tarif etmek için içeriği %100 pamuk olan spagetti yarnın pür koton ipliğini kullanacağım. Dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Zincirlerimizi 4'ün katları şeklinde hazırlayacağız. 4 artı 4 artı en sonunda dönüş için artı bir zincir çekerek zeminimizi kuracağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi küçük bir örnek tarif edeceğim için 4 artı 4 artı zincirimi çektim. En sonunda dönüş için artı bir zincirimi çekiyorum. Burada ben zincirimin bakın düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Son çektiğimiz dönüş zincirine değil bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Sık iğne. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine bakın kesik kesik çizgiler görünüyor. İlmek çıkarıyorum ve sık iğne örüyorum. Burada eğer zincir saymakla uğraşmak istemezseniz, eğer istediğiniz ölçüye gelene kadar zincirlerinizi hazırlayabilir. Sonra sık iğne sayınızı 4'ün katları şeklinde olacak. Bu şekilde sayıp da 4 artı 4 artı şeklinde de sık iğnelerinizi sayabilirsiniz. Eğer zincir saymakla uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde de yapılabilir. Şimdi burada küçük bir örnek tarif ettiğim için zincirin sonuna kadar sık iğnelerimizi öreceğiz. Ve sık iğneleri saydığımızda da 4 artı 4 artı 4 tane zincir sık iğnemizin olması gerekiyor. Sayalım. 2, 4, 2, 4, 2, 4 tane Sık iğnemizi oluşturduk. Bakın bu şekilde zincirimizi hazırladık. Yukarı çıkmak için 1, 2, 3 zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz ve tığımızın başına doluyoruz. İlk boşluk zincirin boşluğu olduğu için bunda bir trabzan kabul ediyoruz. İlk boşluğa değil, ikinci boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. Önce ilk iki ilmeği örüyoruz. Diğer ilmek tığda bekliyor. Doluyoruz. Bir diğer boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. Doladık. Yine ilk iki ilmeği örüyoruz. Tekrar doluyoruz. Bir diğer boşluğa batıp ilmek çıkardık. Doluyoruz. İlk iki ilmeği örerek toplamda tığımızda başlangıçta 4 ilmeğimiz oluyor. Doluyoruz ve tek seferde 4 ilmeği topladık. Şimdi yukarı çıkmak için 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak hemen ilmekleri topladığımız şurada bir kesik çizgi var. Bakın tam topladığımız tepe nokta. Bu noktaya batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var. Doluyoruz. Önce ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan oluşturuyoruz. Doladık. Hemen aynı boşluğa gelip ilmek çıkarıyoruz. İlkini tek, ikisini birlikte ve ikisini birlikte örerek iki tane üçlü trabzan ördük. 4 zincir, iki tane üçlü trabzan. Şimdi burası önemli. İki kez tığımızın başına dolayarak şu ilk başladığımız bakın alt kısımdaki 4 tane nokta var. Şu 3 zincirli olan noktanın bakın iki kez doluyoruz. Geriye doğru giderek zincirin gövdesine, yani trabzan noktasının bu şekilde gövdesine batarak önden ilmek çıkarıyoruz. Doluyoruz. Şimdi ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzanla burada bir çapraz nokta elde etmiş oluyoruz. Ve yine yukarıda da bakın ilk zincirle beraber 3 tane üçlü trabzanımız vardı zincirle beraber. Bu üçlü trabzanla beraber de yukarıyı da 4'e tamamlamış olduk. Zeminde de 4 nokta çalıştık. Şimdi modelimizi kurmaya geçiyoruz. Başlangıcı her defasında bu şekilde yapacağız. Şimdi 1, 2, 3 kez tığımızın başına doluyoruz ve sıradaki gelen boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. Önce ilkini tek doluyoruz. İkisini birlikte örüp diğer ilmekleri bekletiyoruz. Doladık. Bir diğer noktaya batıp ilmek çıkardık. İlkini tek, ikisini birlikte doluyoruz. Bir diğer ilmeğe batıp ilmek çıkardık, doluyoruz. İlkini tek, ikisini birlikte. Şimdi 4 tane nokta batmam gerekiyor böyle. Tekrar doladım. 4. noktaya batıp ilmek çıkardım. İlkini tek, ikisini birlikte.
Şimdi bakın şurada yine 1, 2, 3, 4 ilmeği topluyorum. Doladım. Bakın 4 ilmeği topladım. Sonra kalıyor yine 4 ilmek. Doluyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte. 3 seferde 2, 2, 2 çıkmış oluyorum ve üçlü trabzanla yukarıya çıkmış oluyorum. Bakın yeni modeli bu şekilde kuracağız. Şimdi direkt tığımın başına bir seferde doluyorum ve hemen şu kesişen nokta bakın. Yine diğer örnekte olduğu gibi hemen şu orta noktaya, tepe noktaya batıp ilmek çıkarıp ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüp bir tane üçlü trabzan doluyorum. Aynı boşluğa gelip ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte 3 tane üçlü trabzan örmüş olduk. Şimdi iki kez dolayarak, şimdi alt kısımda 4 tane trabzan noktası var. İlkine bakın batıp iki kez doladık. Aynı ilk modeli yapmış olduğumuz gibi önden bakın bu şekilde ilk trabzanı batıp ilmek çıkarıp bir miktar da uzatıyorum. Hafif, çok değil. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek bakın kum saati modelini bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Dördüncü trabzanı da çapraz trabzanla bitirerek önden yapmış oluyoruz. Şimdi 1, 2, 3 kez dolayarak yeni modele başlıyoruz. Hep bundan sonra bu yapmış olduğumuz örnek devam edecek. Şimdi sıradaki, bakın hiç boşluk atlamıyorum. Sıradaki sık iğne boşluğuna batıp şimdi aynı işlemi yapacağız. İlkini tek, ikisini birlikte doluyorum. Bir diğerine batıp ilkini tek, ikisini birlikte 4 kez bu işlemi tekrar ediyoruz. İlkini tek, ikisini birlikte. En son nokta bakın son sık iğne burası. İlkini tek, ikisini birlikte. Eğer şu kenar kısmı yapmak isterseniz bakın direkt modelle bitiyor, modelle başlıyor. Buraya bir trabzan noktası örmek isterseniz ekstradan bir sık iğne bu tarafta bir de diğer tarafta bırakıp direkt noktası da oluşturabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Burada direkt modelle bitip modelle başlıyoruz. Bitirirken de örneğin 3 kez dolayıp burada 4 ya da 5'li trabzanla da bir direkt noktası oluşturabilirsiniz. Örgü örenler beni umarım bu noktada anlamışlardır. Ama dediğim gibi direkt modeli istediğiniz çalışmaya uygulayabilirsiniz bu şekilde. Şimdi doluyorum. Yine bakın 1, 2, 3, 4 ilmeği topluyorum. Kalıyor 4 ilmek. Doluyorum bunda. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Örerek 3 seferde yukarı çıkıp üçlü trabzanımı örüyorum. Doladım. Hemen geliyorum bakın ilmekleri topladığım boşluğa batıp ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte doluyorum. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte, iki tane üçlü trabzanla bakın 3'e tamamlamış oluyorum. Sonra iki kez dolayarak alttaki ilk trabzanın gövdesini önden batıp ilmeğimi birazcık uzatıp ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüp üçlü trabzanla bakın çapraz görüntümüzü bu şekilde elde ediyoruz ve kum saati şeklimizi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi ilmeğimizi hafif esnetip örgümüzü direkt çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa Direkt batıp ilmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bu sıra sık iğne sıramız. Hemen bir diğer boşluğa batıyorum. Sık iğne. Her bir model 4 tane sık iğne üzerine oturuyor. Tekrar modellerin üzerine de 4 tane sık iğne örüyoruz bakın. Burası bu şekilde. Ben zincirsiz dönüşler yapıyorum. İsterseniz zincirli dönüşler de yapabilirsiniz. Ama önemli olan burada tekrar aynı sık iğne sayısını elde etmek. Yine 4'ün katları şeklinde sık iğnemizi elde etmiş olacağız. Şimdi bakın son noktada zincirli kısım var. 4 zincir çekip yukarı çıkmıştık. Bu 4. zincirin de içerisine batıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Bu zinciri atlamıyoruz ki zincirli nokta bizim trabzanlı noktamız. Şimdi bakın sık iğnelerimizi saydığımızda yine 4'ün katları şeklinde sık iğnelerimizi oluşturduk. Şimdi ilk sırada yaptığımız işlemi birebir tekrar edeceğiz. 3 zincirle yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına bir kez dolayıp bakın ilk boşluğu bırakıyoruz. Çünkü zincirin boşluğu, ikinci boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. Önce ikisini birlikte örüp iki ilmeği bekletiyoruz. Doladık. Bir diğer boşluğa batıp ilk iki ilmeği örüp diğer ilmeği bekletiyoruz. Bir diğer noktaya batıp ilk iki ilmeği örüp bekletiyoruz. 4 ilmek olduğu zaman dolayıp tek seferde topluyoruz ve şimdi 1, 2, 3, 4 zincirle yukarı çıkıp burada topladığımız noktanın boşluğuna batıp üçlü trabzan örüyoruz. 2 tane. Bakın alt sırada yaptığımız işlemin birebir aynısı. Sonra iki kez dolayarak 3 zincirin olduğu ilk trabzanlı gövdeye batıp önden ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzanlı bitiriyoruz. Sonra yine 3 kez dolayarak sıradaki boşluğumuza batıp ilkini tek, ikisini birlikte örerek 4 kez sırayla 4 sık iğne noktasına bu şekilde batıp yine bakın 4 ilmeği, ilk 4 ilmeği topluyoruz. Sonra ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte şeklinde model kendini tekrar etmiş oluyor. Bakın aynısını örmeyeceğim. İlk sırada yaptığımız işlemi burada tekrar ediyoruz. Model iki sıradan oluşuyor. Bir sıra sık iğne, bir sıra model, bir sıra sık iğne, bir sıra model şeklinde örnek hep kendini tekrar ederek devam ediyor. Şöyle büyük parçada da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir çalışma. Özellikle çantalarda falan çok güzel duracağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.